Evet.
Evet bak işte Duygu'yu beklerken falan çekmeye başlayacaktım.
Yola çıkıyorum, Duygu'yu aldım, Duygu geldi.
Evet, hazırlanmaktan itibaren hatta geç bile başladım.
Bizim de hiç aklımıza gelmedi.
Evet.
Özel İtalyan.
Biz olmazsak dayak yersin, haberin olsun.
Zaten sizi çekmiştim. Ya çok şey. Oradan inip çıkışta hiç böyle ücretsiz yani. Direkt Atatürk'e inip çıkacaklar sadece. Dayım da hepimize doğru Samsun'a gelmiş.
Gidemezsiniz. İstanbul'da beni bırakıp gidemezsiniz. <laughs> Hemen holigan oldu ya.
Duygu'nun vapuru bu. Ne gidiyor? Biz de onu uğurluyoruz.